Değerli arkadaşlar, on altı Haziran usanmadan, yağmur, kar, çamur ve boran demeden, gecesini gündüzüne katarak adım adım tüm
Yaylalarda yiğitlerin harman oldu, güzellerin cilveleri kısmet buldu. Anaların yüreğinin yanık oldu. Anadolu'dan geldik, dağlardan ilham alırız, topraktan fidan alırız. Fidanda orman görürüz Anadolu'dan.
Genel kurulumuzda kavga çıksın, tartışma çıksın ve bölünme olsun diye dua ediyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizler eğitim çalışanı olarak biz olmaya, bir olmaya, bir olmaya devam ettiğimiz sürece birilerinin oyunları, birilerinin sahtekarlıkları, birilerinin rantı sona erecektir. O yüzden istiyorlar. Bunların tek derdi eğitim çalışanları. Başka dertleri yok. Eğitim çalışanlarına yıllarca kuzu gibi, kuzu gibi olun dediler. Kuzu olun dediler. Kuzu gibi sessiz, kuzu gibi habersiz, kuzu gibi ilgisiz olun dediler. Neden kuzu olmamızı istediler? Büyüyünce koyun gibi gütmek için. Değerli arkadaşlar, artık teç-sen var. Artık kuzu olun diyecekleri eğitim çalışanları yok. Artık alanlara inen, kendi hakkını arayan, masaya yumruğunu vurduğunda yürekleri hoplatan eğitim çalışanları var. Tüm kadrolarımız, tüm kadrolarımız için bir ve bütün olma zamanı gelmiştir. Lafta çok hoş değil mi? Ama gerçekte çok zor iş. Çünkü insanın doğasındadır bölünmek ve menfaatler ön plana çıkınca aykırı hareket etmek. Ama ne yazık ki sıkışan, daralan eğitim çalışanları bir olmadan asla ve asla birlik içinde olamaz. Nitekim tarihteki örnekler bize bunu iyi anlatmaktadır. Birlik içindeki toplumlar başarılı olmuş, medeniyetler kurmuştur.
Parçalananlar, bölünenler ise dağılmış, yok olmuş, silinmiştir. Ne güzel söylemiş büyük üstadımız, büyüğümüz Mehmet Akif Ersoy. Değil mi? Cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye bir, vicdan bir. Değil mi? Ortada bir zine çarpıyor Yılmaz, cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz.
Eğitim çalışanları
Teç-Sen'i beğenmiyorlarmış. Bırakın beğenmesinler. Teç-Sen'den nefret ediyorlarmış. Bırakın nefret etsinler. Biz iyi biliriz bu nefretin asıl nedenini. Çünkü bunlar bizim gibi olmayı istiyorlar. Bizim gibi onurlu bir duruş sergilemek istiyorlar. Bizim gibi kenetlenmek istiyorlar. Ancak bunların doğaları gereği bizim gibi olmalarına imkan yoktur. Bunların doğalarında yalan vardır. Bunların doğalarında riya vardır. Bunların doğalarında dalavere vardır. Dürüstlük, onurlu ve vakur duruş, mücadele azmi, hırs, paha biçilmez ahlaki bir meseledir. Ve bunlar gibi ucuz insanlarda böyle bir erdemlilik arayın, aramayın, bulamazsınız, göremezsiniz arkadaşlar.
Sözlerin gücün, sendikalar senin gücün, son sözlerin olsa da
Bir de, bir de bizim gibi olduklarını iddia edenler var. Hepiniz bilirsiniz onları. Bir ile iki oldular. İki ile üç oldular. Emin olun dört de olurlar, beş de olurlar. Çünkü bunların dertleriyle eğitim çalışanların dertleri bir değil arkadaşlar. Bunlar bilgisayar başında oturup ağzından salya akan kuduz köpekler gibi, kuduz köpekler gibi kendi beceriksizliklerinin üstünü örtmeye çalışırlar. Bunlar bu işten başka da iş bilmezler. Çünkü bildikleri en iyi iş budur. Teç-Sen tarafından ortaya konulan her türlü mücadeleyi itibarsızlaştırmak gibi ağababalarının verdikleri görevleri emredersiniz paşam diyerek yerine getiriyorlar. Bunlar, bunlar var ya bunlar iş lafa gelince, iş söze gelince, iş lakırtıya gelince edebiyatın turşusunu kurarlar. İş icraata gelince özür dilerim ama o turşunun içinde hıyar bile olamazlar.
Değerli arkadaşlar, eğitim çalışanları bilgili, bilinçli ve hakkını savunabilen bir topluluk olmak zorundadır. Birilerinin bize öğrettikleri hayatı değil, kendi belirlediğimiz hayatı yaşamak zorundayız. Birileri eğitim çalışanlarının kendini geliştirmesini, bilinçlendirmesini, bilgilenmesini istemiyor. Eğitim çalışanlarının yükselmelerini, kariyer yapmalarını içlerine sindiremiyorlar. Bu isteksizliklerini gerek tavırlarıyla, gerek sözleriyle bizlere net olarak ifade ediyorlar. Bizim yaşam alanlarımızı belirlemeye çalışan bu zihniyetin uygulamaları aynı pire hikayesine benzemektedir. Biliyor musunuz pire hikayesini? Şimdi bilim adamları pirelerin yükseğe zıpladığını, yükseklere zıpladıklarını görmüşler. beş altı tane pireyi cam fanusun içine koymuşlar. Üzerine kapatmışlar. Alttan metal zemini ısıtıyorlar. Pireler tabii ısınınca başlıyorlar zıplamaya. Zıplıyorlar ama bu cam fanus otuz santim. Yukarıda kapak var. Zıpladıkça kapağı, kapağı vuruyor, düşüyor. Zıpladıkça kapağı vuruyor, düşüyor. Şimdi camda nedir bilmedikleri için pireler neyin engellediğini anlayamıyorlar kendilerine. Tabii belli bir zaman geçtikten sonra bakıyor ki bilim adamları hepsi aynı eşit yükseklikte zıplıyor. Yani otuz santim. İkinci aşamaya geçiyor. İkinci aşama bu sefer yine cam fanusun içindeler ama kapak yok. Cam fanusun içindeler, kapak yok. Metal zemin ısıtılıyor, pireler başlıyor zıplamaya. Hepsi otuz santim zıplıyorlar. Üzerinde kapak yok, isterlerse zıplayıp geçebilirler, engelleri aşabilirler. Ama üzerinde cam engel olmamasına rağmen, daha yükseğe zıplama imkanları olmasına rağmen buna hiç cesaret etmezler. Niye biliyor musunuz? Çünkü birileri onlara otuz santimden fazla zıpladığında canlarının acıyacağını öğretmiştir. İşte bize siz üye evlatsınız diyenlerin de uyguladıkları sistem aynı sistem. Değerli arkadaşlar, ben size pire olun demiyorum. Ama kimsenin altımızda ateş yakmasına izin vermeyelim, müsaade etmeyelim. Ateş yakmak isteyenlerin ellerini beraber kırmasını iyi bilelim. Çünkü kimsenin eğitim çalışanlarının gideceği yeri ve hedefi belirleme hakkı da yoktur, haddi de yoktur.
TEÇ-SEN ile başladığımız varoluş mücadelesinde eğitim çalışanlarının sorunlarının çözümü için siyasi partilerle görüşmeler ve müzakereler vardır ama asla ama siyasete yer yoktur. Asli hedef ve asli gündem her zaman eğitim çalışanıdır. Tali gündem yoktur. Siyaset isteyen ve sendikamızın asli gündemini tali gündemlerle meşgul etmek isteyenlerin yeri asla teç-sen değildir, olamaz. Onların yeri siyasetin emir eri haline gelmiş ve gündemlerinde eğitim çalışanları olmayan sendikalardır. Oraya gitsinler. Peki sendikamıza üye olmayan ve bugün bizimle burada bulunmayan, öğretmen sendikalarının neferliğine soyunan eğitim çalışanlarına ne demeli? Bizlere ne diyorlar? Siz ne yaptınız? Benim için ne kazandınız? Bizler teç-sen yöneticileri ve üyeleri olarak oyunun her alanında sahalardaydık, alanlardaydık, eylemlerdeydik. Karınca misali tarafımız belli, yolumuz belli. Peki biz bu, bu mücadelenin içinde var gücümüzle bu varoluş mücadelesini verirken soruyorum sizlere. Siz neredesiniz? Kimin tarafındasınız? Kimin bayraktarlığını yapıyorsunuz? Yıllardır, yıllardır destek verdiğiniz öğretmen sendikaları size bugüne kadar söz verdiği hangi vaadi yerine getirdi? Senin hakkın için ne zaman eylem yaptı, tavır koydu? Bu sendikaların yaptıkları ortadadır. Eğitim çalışanlarına zerre faydası olmamıştır. Ama sen bu sendikalarda üye kalarak bir medet, bir umut peşinde koşuyorsun. Konfüçyüs'ün çok güzel bir lafı var, size tam uyan. Hiçbir şey karanlık bir odada siyah bir kedi aramak kadar zor değildir. Hele hele odada siyah bir kedi yoksa. Değerli arkadaşlar, yıllarca eğitim çalışanlarına reva görülen bu zulme, oluşturulan algıya ve bu algıyı üreten zihniyetlere bir son vermek sanıldığı gibi kolay olmayacaktır.
Çünkü kökleşmiş bir yapının değişmesi ve değişime karşı direnmemesi mümkün değildir. Bakınız, en son şube müdürlüğü görevlendirmelerinde bakanlığın kesin ve net emri vardır. Şube müdürlüğü görevlendirmelerinde öncelik şef eğitim çalışanlarınındır. Fakat il müdürlükleri bu, de bu değişime direnmektedir. Bu direnmenin gayesi köhnemiş düzenin ve alışkanlıkların devamı içindir. Halbuki liyakat ve kariyer memurların tümü içindir. İşte bu zihniyet sahipleri devletin tüm nimetlerini kendilerine istiyorlar. Şube müdürü biz olalım. Ücretleri biz alalım. Bizim özlük haklarımız iyileştirilsin. Derse girmeyelim ama ek ders ücreti alalım. Yönetim kademelerine biz gelelim. Sınavlarda biz görev alalım diyorlar. Devletin tüm nimetlerine talip oluyorlar. E devletin külfetleri, fazla çalışmalar, haksızlıklar kim olsun? Onu da eğitim çalışanlarına havale ediyorlar. Sonra eğitim çalışanları suspuz olsun, seslerini çıkarmasın, haklarını aramasın, kusura bakmayın beyler, maymun gözünü açtı. Bu tek kadrolu düzen değişecek, nimet de, külfet de eşitlenecek, tüm bu güzellikler tek seviyeye gelecek. Savaşımız özüyle sözü bir olmayanlara karşıdır. Bakınız, biz hizmetli kardeşlerimiz için memurluk sınavı açtırıyoruz. Bunlar resmi yazılarında hizmetliler için memurluk sınavı açtırdık diyorlar. Gelin görün ki Milli Eğitim Bakanlığı'na gidip okullarda hizmetli zaten kalmadı, sen bu sınavı niye açıyorsun diyorlar. Biz D P Y sınavlarında öğretmen kontenjanları çocuk haklarına tecavüzdür diyoruz. Konuyu yargıya götürüyoruz. Bunlar sözde desteklediklerini açıklıyorlar. Lakin üyelerinin birinin çocuğu bu kontenjandan yararlanamadığı zaman bir koşu mahkemeye gidiyorlar. Biz sınavlarda eğitim çalışanları salon başkanı, salon gözcüsü olsun diyoruz. Bunlar sözde destek veriyorlar ama üyesi öğretmene görev verilmeyince Milli Eğitim Bakanlığı'na vermesini diyorlar. Biz eğitim çalışanların yaptığı fazla mesailerin sona ermesi ve yapılan fazla çalışmaların ücretle karşılanmasını istiyoruz. Bunlar izinli olan derse girmeyen eğitimciye ek ders ücreti ödeyin diye meydanlara inip eylem yapıyorlar.
Biz eğitim çalışanlarının atama ve yer değiştirme yönetmeliği çıksın. Eğitim çalışanı amirin iki dudak arasında olmasın diyoruz. Açlık grevi yapıyoruz. Bunlar ne yapıyor? Bizim sendikaya üye olursan senin atamanı yaparız. Biz eğitim öğretimi hazırlık ödeneğinin eğitim çalışanlarının tümüne verilmesi için kanun teklifi hazırlıyoruz. Mecliste görüşmesini sağlıyoruz. Bunlar ise eğitim öğretim hazırlık ödeneği dört yüz lira mı olsun, beş yüz lira mı olsun pazarlığını yapıyorlar. Biz memurun grev hakkı için iş bırakma eylemleri yapıyoruz. Bunlar sözleşme masasında grev hakkını öğretmene verilecek ek, ödeme, ek ödemeye satıyorlar, satıyorlar. Biz ek ders taslağında şeflerin kapsam dışı bırakılmasını protesto ediyoruz. Eylem yapıyoruz. Bunlar şefler derse giriyor mu ki ek ders ücreti alsın diyorlar. Biz dört C statüsü kaldırılsın, kamu çalışanlar arasında ayrım olmasın diyoruz. Meclisi harekete geçirmek için meclis önünde eylem yapıyoruz. Bunlar eylemlere destek verip eylemleri sürekli hale getirmek yerine dört C çalıştayları yapıyorlar. Biz bakanla, müsteşarla görüşüyoruz. Eğitim çalışanları diğer bakanlıklardan az ücret alıyor. İyileştirme yapılmalıdır diyoruz. üç dört ay Milli Eğitim Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ile adeta kavga ediyoruz. Eğitim çalışanlarının tümüne ek ödeme verilmesini sağlıyoruz. Bunlar hizmetli öğretmenden daha fazla maaş alıyor yalanıyla eylem yapıp, hatta öğretmen memurun kölesi değildir pankartını açıyorlar, eğitim çalışanlarını hiçe sayıyorlar. En son, en son olarak biz şube müdürlüğü kadroları eğitim çalışanlarının kariyer basamağıdır diyoruz. Eğitimcinin başka kariyer basamağı, eğitim çalışanının kariyer basamağı farklıdır diyoruz. Ve eğitim çalışanları şube müdürü olmalıdır diyoruz. Bu mücadeleyi alnımızın akıyla kazanıyoruz. Peki arkadaşlar, gözünüzü seveyim, bunlar ne diyor? Tebeşir tozu yutmayan bürokrat olamaz diyor. İşte bu zihniyet hastalıklı zihniyettir. Bencil zihniyettir. Fırsatçı zihniyettir. Özü sözü bir olmayan dansöz zihniyettir.
Değerli arkadaşlarım, her ne olursa olsun bizler eğitim çalışanlarının haklarını savunmaya ve bu uğurda mücadele etmeye devam edeceğiz. Yolu doğru olanların yükü de ağır olur. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah yolumuzu açık etsin. Allah utandırmasın. Yalnız bir hakkı teslim etmek istiyorum. Bir elinde valizi, bir elinde takım elbisesi, otobüse binerek Türkiye'yi karış karış dolaşan, iyi bir eğitim çalışanlarını ziyaret ederek yeter artık kirada durdunuz, kendi evinize taşının diyen. Sendikayı evi, çocuğu gibi gören ve yılmadan usanmadan mücadele eden, sendika için tüm fedakarlığı gösteren, lakin emekli olması nedeniyle yönetim kurulundan ayrılmak zorunda kalan Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Niyazi Dağcı abimiz, kocaman alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.